Abi Memati abiyle Abdülhey gözaltına alınmış.
Ne?
Ben sana diyorum usta.
Ne diye almışlar?
Lale Zara'yı vurmaya gitmişler. Polisler yakalamış.
Neredeler şimdi?
Savcılığa çıkaracaklarmış. Savcı istemiş.
Ya bunlar manyak mı? Kafayı mı yemişler? Ya niye böyle bir şey yapıyorlar?
Memati Bey, siz savcı hanımın yanına geçin, ben de geliyorum. Abdülhey Bey, Polat Alemdar'ı da savcı hanım çağırıyor.
Avukat, Polat Alemdar'ın konuyla ne alakası var?
Savcı hanım istedi. Onun da ifadesine başvuracak.
Anlamadım ki. Memati Baş bilerek, isteyerek kendi başına iş yapamıyor mu?
Abi çeteye sokacaklar. O yüzden çağırıyor.
Bir kadını öldürememek için çete mi lazım? Neyse, ben savcı hanıma söylerim. Siz ustayı aramayın.
Çevir numarayı avukat bey. Münasip bir dille de durumu izah et. Abiden idamı her türlü yedik. Bari müebbete çevirelim iyi halden.
Savcı hanım, Polat Alemdar'ı çağırtmışsınız. Zaten ortada bir şey yok. Olsa bile olayın Polat Alemdar'la alakası yok.
Sana bir şey sormadan cevap verme.
Tamam. Sor söyleyelim.
Senin keyfine göre mi soracağız?
Ya tamam, bir şey demedim. Aha da sustum.
Çık dışarı.
Heh, teşekkür ederiz, sağ olun.
Serbestsin demedim. Dışarı çık, avukatını yolla.
La havle. Ulan bugün iki kadından yediğimiz fırçayı ömrümüz boyunca yemedik biz. Bir sözüm vardı ya kadın vurmayacağım diye. Geri aldım, şahitsin Abdülhey.
Abi istersen adliyede böyle şeyler konuşma.
Ee, seni çağırıyor.
Hı. Git git. Çok avukat tipi var ya sende.
Ya kardeşim laftan anlamıyor musunuz? Avukatınız gelsin. Avukat bey! Geliyor mu Polat Alemdar?
Aradık. Geliyor savcı hanım.
İyi. Bu dışarıdakilerin ifadesini Lale Zara ile birlikte alacağım.
Peki.
Abi niye yolluyorsun beni?
Artist, her şey maydanoz olma sende.
Bize bunu yaptı. Abinin ağzından burnundan getirir.
Bulursa getirir.
Avukata numarasını söyledim. Aradı geliyor.
Ol ol. Senden çok güzel maydanoz olur. Sap maydanozsun sen. Yaprağın bile yok.
Sen gelme Cahit. Ola ki ters bir karar çıkar, birimiz dışarıda kalsın.
Nasıl istersen abi.
Evet Lale Hanım, sizi dinliyorum.
Ben ifademi kendi dilimde vermek istiyorum.
Anlamadım.
Bu benim anayasal hakkım. Ben nasıl istiyorsam ifademi o dilde alacaksınız.
Görüyorsunuz savcı hanım. Olayı çarpıtmak istiyor.
Sen hukuk okumadın mı? İnsanların en kutsalına neden saygı duymuyorsun? Savunma hakkı en kutsal hakkımız değil mi?
Türkçeniz gayet düzgün. Kendinizi böyle daha iyi ifade etmiş olmaz mısınız? Hem şüpheliler de sizi daha rahat anlayabilirler.
Herkes birbirini daha iyi anlayacaksa ben de en iyi bildiğim dilden konuşayım.
Ramazan Bey!
Buyurun savcı hanım.
Ramazan Bey biliyor dilinizi. İstediğiniz şekilde ifade verebilirsiniz.
Ez spas dikim.
Teşekkür etti.
Olay nasıl oldu anlatır mısınız?
Min li cihekî bû endamen partiya xwe re sohbet dikîra û even han teketin hondur û hewl didan ku provokasyonê pêk bînin.
Bir yerde partililerimle sohbet ederken bu iki şahıs içeri girip provokasyon yapmaya çalıştı.
Ev ajanên dewletê ne, rêxistinek in, şebeke ne. Ji zû de ye ku vê çewsandinê li min dikin.
Yalan söylüyor. Sizden hala çete mi var, örgüt mü var?
Sana söz vermeden konuşma.
Bunlar devletin ajanları, bir örgütler, çeteler. Bana çoktandır bu baskıyı uyguluyorlar.
Şikayetçi misin?
Ez gilidarim. Ez ji we re dibêjim ku ez ji aliyê hemû ajanên T C ve tem tehdît kirin.
Şikayetçiymiş.
Ne?
Hemû ye bêje.
Lebele ez fêm nakim ku tu çi dibêjî.
Siz ne konuşuyorsunuz aranızda?
Savcı hanım tam Kürtçe bilmiyor. Ne dediğini anlamıyorum.
Size burada sistemli olarak T C'nin her türlü ajanı tarafından tehdit edildiğimi söylüyorum.
Madem kendi dilini doğru düzgün bilmiyorsun, niye öğrenmiyorsun?
Müsaade mi ettiniz?
Yên dixwazin zû hîn dibin. Ez him bi kurmancî him jî bi soranî dipeyivim. Tu çima nikarî bipeyivî?
Sen ajan olarak özel yetiştirilmişsin.
Burada ifade alıyoruz. Siyaset yapmıyoruz.
Hem gelip benimle işbirliği yapmak istediğini söylüyorsun, hem adamlarını yollayıp öldürmek istiyorsun. Seni bu ajanlardan farklı zannediyordum. Yanılmışım. Meğer hiçbir ajanın lafına inanılmazmış.
Lale, ajan ajan diyorsun ya. Kendin bu lafın hakkını bayağı iyi veriyorsun. Aferin, bayağı iyi bir ajansın.
Savcı hanım sizi istiyor.
Usta, önce bizi dinle ki ifadelerimiz birbirini tutsun.
Memati, bu sıra sizinle hiçbir şeyim tutmaz. Beni istetmişsiniz.
Dua et kadın. otuz sene içeride yatırsınlar bizi.
Ben çok yattım cezaevinde. İnsanın aklını başına getirir. Daha iyi düşündürür. Kime çatıp, kime çatmayacağını çıkınca iyi bilirsin.
Beni tanımadın mı?
Tanımadım.
Ben şimdi sana Ali mi diyeyim, Polat mı diyeyim? Ne diyeyim?
Tanışıyor muyuz?
Vallahi kırıldım. Az harçlığını almadık Elif'le.
Leyla sen misin? Sen ne çok değişmişsin.
Tombik Leyla gitti.
Ya senin gözlüklerin vardı şişe dibi.
Bana diyorsun, sen kendi yüzüne bak. Hiçbir şeyin aynı kalmadı.
İnan çok şaşırdım seni gördüğüme.
<laughs> Geç. O kadar Elif'le haber gönderdim. Bana torpil yapsın, diplomat olayım diye. Yapmadın torpili. Bak, savcı oldum.
Biliyorsun Elif kıskançtı, bana iletmedi.
Uydurma. Benim kıskanacak Elif. İstanbul hukukun en güzel kızı.
Leyla Allah aşkına anlat. Sen nereden çıktın?
Sen torpil yapmayınca ailemin yanına döndüm. Sonra tekrar sınav yaptılar. Girdim, kazandım, savcı oldum.
Elif hiç bahsetmedi sonraları senden. Ben de bozuştunuz diye düşündüm.
Kızcağızın bizi görecek hali mi vardı? Kaç sene gizledin kendini.
Sonra gazetelere, televizyonlara çıktı benim iş. O zaman niye aramadın?
Aramadım işte. Elif'in cenazesine de gelemedim. Ee, Ömer baba, Nazife anne ne yapıyorlar?
Bu kadar niye sürdü?
Abinin dilinden anlamak zor tabii.
Kesin birbirlerine girdiler.
Bizimkilerin ifadesini niye sen aldın?
Nöbetçiyim, bana düştüler.
Ee, ne yapacaksın?
Söyler miyim sana hiç? Dostluk başka, iş başka.
Yok serbestler mi değiller mi diye sordum. Serbestlerse ben arkadaşlara bir mahkeme kuracağım da.
Kur kur. Sen istediğin mahkemeyi kur.
<laughs> Eyvallah.
Görevinden ayrılmışsın.
Öyle oldu.
Polat. Bulunduğun görevden dolayı dostundan çok düşmanın vardır. Lütfen dikkat et. Herkes seni burada görmek ister. Ama ben istemem.
Yani beni görmek istemiyorsun.
Burada değil. <laughs> Hem ayrıca Nazife annenin börekleri hala aklımda.
Dur ben sana yaptırırım. O kadar sevinecekler ki.
Selam söyle.
Olur. Sen dosyayı takip edersin avukat bey.
Peki efendim.
Yürüyün.
Dua edin arkadaşım çıktı.
Arkadaşın mıymış usta? O kadar da ters yaptı.
Nereden arkadaşın abi?
Benim değil. Elif'in okul arkadaşı. Çok da severdim. Kaç yıl oldu görmedim.
Kafa rahat. Bizim dosyalara senin arkadaş bakarsa her türlü yırtarız usta. Hı.
Bir daha bu koridorda bensiz yürümeyin.
Söyle İso. Yerinde misin? Tamam, geliyorum. Usta siz gidin. Ben bir yere uğrayıp geliyorum.
Memati bak, Lale Zara ile uğraşma.
Onunla uğraşacağım da... Şimdi mevzu o değil usta, iş.
Ne işi?
Adliyedeyiz usta, nasıl söyleyeyim? Ticaret. Ticaret.